Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Geçen hafta savaşta veya korku halindeyken namaz nasıl kılınması gerekiyor onu bahsetmişti. Bugünkü konumuz Babul Cenaiz. Cenaze namazı babı. Cenaze, defin, vefat ettiği vakitte ne olacak, nasıl olacak? Aslında bu meselenin anlaşılması biraz daha şeyde anlaşılıyor. Praktiz yürüm yaparken. Yani cenazeye vefat etmiş hastanede yanında yapılması gerekeni yaptığı vakitte, yıkamaya götürünce, defin yapılınca, bunlar görülerek yapıldığı vakitte fıkıhta böyle bazı konuları bizzat kendin yaptığın vakitte daha iyi anlaşılıyor. Aynı hac konusu gibi. Haccı o kadar anlat ama hacca gitmeyince, o tavafı yapmayınca hep yabancısı oluyor yani. Yine de biz okuyalım. Çünkü fıkıhta bu da bir bab. Babul cenaiz, cenaze bahsi. İza uhtizara raculu, cenaze kişi hazır edildiği vakitte, yani kendisine ölüm gelip çattığı vakitte, hastanede yatıyor, sekeratül mevti yaşıyor. Sekeratül mevt demek artık bunun dönüşü yok. Doktor diyor ki hastanın yanınıza gelin. Çoğunlukla %90 biliyorlar bunu. Bunun fazla bir vakti yok, birkaç saate gider diyorlar. Ölüm anı yaklaşmış. Ölümü Mevla Teala bilir. Yağmuru da Mevla Teala bilir ama teknoloji ne yapıyor? Tahmini olarak yağmurun ne zaman yağacağını, ana rahmindekini Mevla Teala bilir fakat ultraşarla erkek mi kız mı ne zaman doğacağı biliniyor. Bunlar sebeplerdir. Doktor da sebep olarak bunun öleceğine yaklaştığını söylüyor. Yoksa doktorun kahin değil, bir şey değil. Gaybı bilemez o. <clears throat> Adam hazır olduğu vakitte <clears throat> ölüme ne yapılır? Vuccihe ilel kıbleti ala şıkkihil eymen. Böyle bir durumda yatakta yatıyor. Daha cenazeye yıkamadık, mezara koymadık, yataktan bahsediyoruz. Ne yapılır? Kişi sağ tarafı üzerine çevrilir. Yatakta yattığı vakitte. Sünnet olan uygulama bu şekildedir. Sağ tarafa çevrilir. Nerede anlıyoruz? Ayakları artık gevşemeye başlıyor. Şakakları çöküyor. Burnu yamulmaya başlıyor. Yani bir nevi Bazen ruh çabuk çıkar. Çabuk çıkar. Bazen ruh zamanla çıkar. Yani bir anda ruh geldi çıktı anlamında değil. Yavaş yavaş çıktığı da olur. Bakıyorsun ayaklar artık gevşemeye başlamış. Gevşemiş. Kendini bırakmış artık. Ellerini bırakmış. Yani ruh gidiyor. Ha, bu gidici şu an. O anda onu yataktayken imkan varsa tabii ki. İmkan yoksa o zaman direkt bırakıyoruz. Yani nasıl duruyorsa bırakıyoruz. Ama varsa bir imkanımız, gücümüz, kuvvetimiz varsa. Çünkü bazen güç kuvvet de olmaz. Kendini katılaştırmış olur, kaldıramazsın. Sağ tarafa çevirmektir uygun olan. Sünnet olan budur. Daha ve lukkine şehadeteyni ve kendisine bu arada kelime-i şehadet telkin edilir. Azrail gelecek ya o anda. Ruhunu kabzedecek ya. Son nefesinde kelime-i şehadet üzere olması için kelime-i şehadet kendisine, yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu, bu şekilde kendisine meşakkat bu şekilde kendisinin illa sesli olması gerekmiyor. Yani zaten sen içerideyken ruhu senin söylediklerine vakıf olduğu için, yani ben buna sesli söyleyeyim, bağırayım da kulakları iyi duysun demene gerek yok. İçeride yanına yaklaşarak kelime-i şehadet telkin edilmeye başlanır. O ne zaman kadar? Ruh kendisinden çekilene kadar. Çünkü o halde gitsin diye. <clears throat> Normalde birkaç kere söylemek sıkıntı olacaksa böyle bir durumda bir kere söylemek de yeterli olur. İçeride birileri vardır, doktor vardır, birileri vardır, müsaade etmiyorlardır. Ya şimdi ben buna söyledim, bir daha söylemem gerekiyor değil. Bir kere söylendiği vakitte <clears throat> aynı hafıza speichern alıyormuş gibi o sen gerçekten o yolun yolcusu bir insansa, ehil bir insansa, senin hani derler ya, arif olan insana bir kere söylemek yeterlidir derler ya. Senin bir kere tekrar etmen de yeterlidir. Eğer meşakkat varsa, mani varsa, engel varsa, böyle bir durumda bir kere söylense bu yeterli olur. Sonra bu şekilde yapılır. Ölüme bu şekilde hazırlanır. Ve Azrail gelip onun ruhunu artık kabzetti aldı. Artık öldü. Can bedenden çıktı. Ruh çıktı. Ruh Mevla Teala aldı. Kabre girdiği vakitte o ruh bir daha gönderilecek. Şu an bizim yapmamız gereken o süreç içerisinde başka vazifeler var. Onu anlatacak şimdi. Şu an ruh çıktı ama. Bunları sen yaptın, hazırladın, kelime-i şehadet telkinle yaptın. Ruh geldi gitti. Çıktı gitti. Fe in mate, Eğer kişi ölürse bu şekilde bunu yaptıktan sonra şeddu lahyeyhi, çene kemikleri varsa orada bir ip, onunla bağlanır. Şu çene düşmesin aşağıya diye bağlanır ve bağlayıp buradan bağlıyorsun, başın üstüne atıyorsun. Çene kemiğini bağlayacak yer yukarısıdır. Yani iple, hani sanki bir ip yok diyelim, başörtüyle bağlıyorlar. Çoğunlukla öyle oluyor yani. Kadınlarda böyle oluyor. Erkek cenazeye pek girmedim, nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama herhalde onlar da ne varsa çene kemiğin düşmemesi için bağlanması gerekiyor. Bağlanır. Daha ve gamzu ve gamassu mu? Ne yaptı orada?
Gammehu.
Gammazu ve gammazu aynehu ve gammazu aynehu ve çirkin gözükmemesi için gözleri kapatılır. Çünkü göz bir yere bakarak kaldı. Göz Azrail Aleyhisselam geldiği vakit ruhunu kabul edince onu farklı bir şekilde görüyor ve hissediyor. Değişik bir hal. Yaşamadığımız için bilmiyoruz ama yaşayanlardan, görenlerden duyuyoruz. O şekilde kalır ve insana içeriye giren, yanına gireceksin sonuçta. Çoluğu, çocuğu, eşi, akrabası girecek içeriye. Onlara hoş bir şekilde gözükmeyebilir. Kimisi de gözünü kapatarak da gidebilir. Olabilir o. Göz açık gitmişse, gözü açık gitmişse deniliyor ya bir tabir. Gözü açık gitti yani daha doyamadı deniliyor ya. O şekilde gitmişse göz kapakçıkları kapatılır. Başkalarına kötü bir şekilde gözükmesin diye. Başka bir sebebi yok. Yani hoş, hoş görsünler, kötü görmesinler diye. Sonra ve izâ erâdû guslehu vada'û alâ seririn. Bu şekilde bittikten sonra ne olacak bunun kefenlenmeden önce bunun bir yıkanması gerekiyor. Buna guslettirilmesi gerekiyor. Tabi süreci hızlı geçiyoruz. Orada biz burada cenaze olayını anlatıyoruz. O hastanede ne yaptığını anlatmıyoruz. Ve izâ erâdû gusle, onu yıkamayı arzu ettikleri vakitte, ki yıkamak istedikleri vakitte vaza'uhu alâ seririn, onu bir tane teneşire yatırırlar. Teneşir ne demektir? Koyduğun vakitte suyun rahat bir şekilde akacağı bir şeydir. Çoğunlukla bu tahta olmaz. Tahta su çeker, kötü olur. Teneşir yani mermerden, fayanstan, işte suyun rahat bir şekilde aktığı, başka hangi madde deniliyorsa diyelim işte ona, öyle bir yere ne yapılır? Yatırılır. Sonra وَجَعَلُوهُ عَلَى عَوْرَتِهِ خِرْقَةً, Bunu yıkayacaksın. Avret mahalline bir bez parçası koyarlar. Avret mahalli dediğimiz göbek ile diz kapağı arası. Sadece avret mahallinin olduğu bölge değil. Yani mahal bölgesi göbekle diz kapağı arası kapatılır. Yani burası kapatılarak yıkanması gerekiyor. Oranın gözükmemesi gerekiyor. İçeride erkek de olsa, yabancı bir kadın da olmasa avret mahallinin örtülmesi gerekiyor. Sonra ne yaparlar? Ve cealuhu oraya okuduk. Ve neza'u siyabehu. Tabi üstünde bunun kıyafetleri vardı değil mi? Kıyafetler çıkartılır. Kıyafetlerde tabi bu nerede geçiyor tam bilmiyorum ama kıyafetler çıkartılırken çoğunlukla bir insanın kıyafetinin çıkartıldığı gibi çıkartılmıyor. Bir insan kıyafeti nasıl çıkartılır? Bir gömlek var üstünde. Gömleğin düğmelerini çözersin, çıkartırsın. Bu şekilde çıkartılıyor. Çoğunlukla cenazenin üzerinde bir kıyafet kalmışsa, o şekilde ölmüşse o kesilerek çıkartılıyor. Yani onu bir daha kullanmıyorlar. Kesilmesinin anlamı bu. Kesilmeden çıkartırsam kenara koyarım, yıkarım. Niye böyle yapıyorlar? Onu bakmamız lazım başka kitaplara. Şu an burada görmüyorum, bilmiyorum ama ona bir bakmak lazım. Çoğunlukla o şekilde çıkartılıyor. Yani o bir daha kullanılmıyor. Kesiliyor, çıkartılıyor. Çıkartması belki zor da olabilir. Çünkü bedenden ruh çıkmış, katılaşmış. Zaten sağa sola çevirmek dahi zor. Allahu alem diyelim. Ona bir denk gelirse bakarız inşallah. Elbiseleri ne yapılır? Çıkartılır. Eğer bu kişi mükellefse, mükellef ne demek? Namaz kılmakla sorumluysa ne yapılır? وَضَّعُوهُ وَلَا يُزْمَنُ وَلَا يُسْتَنْشَكُ. Abdest aldırılır kendisine. Namaz kılacak olan kişi önce abdest alacak ya. Bu da namaz kılacak olan birisi ise ne demek istiyor burada? Buluğ çağına ermemişse bu kişiye namaz farz değil. Buna direkt o yıkanma, anlatacağımız yıkama olayı yapılır. Ama namaz kılan, namaz kılması gereken bir kişi ise önce abdest alır. Hani nasıl ki biz gusül alırken gusülde abdest de var ya. Gusülde abdest de şöyle anlamayın. İlla abdest de şart değil gusül içerisinde. Ama sünnettir gusül alırken abdest almak. Bu kişiye de sanki banyoda gusül yaptırıyormuşuz gibi abdest aldırılır. Ama abdest aldırılırken ne yapılır? Ağzına ve burnuna su verilmez.
İçine su gider. Sen ağzına abdestte su aldığın vakitte yutuyor mu suyu? Geriye çıkartıyorsun. Burnuna su veriyorsun, geriye çıkartıyorsun. Ölüye bunu yaptırırken sana suyu vereyim de geri çıkart diyemezsin. O su gider içine. Gidecek bir yerden çıkacak. Onun için ne yapılır? Çoğunlukla sünnettir zaten. Abdestte ağza ve buruna sünnet ya. Biz bir bez parçası ıslatılır. Yani sünger gibi bir şey diyelim. O şekilde ağzına ve burnuna sürdüğün vakitte abdest alırken de ağzına ve burnuna su vermiş hükmüne girmiş olur. Ama bu kişi şeyse, cünüpse, hayızlıysa veya çocuk doğmuşsa, nifaslıysa ki bunun guslü yok zaten. Öbürünün ölmüş o cünüp değil. Gusül abdesti onun zaten hayatta vardı. Gusül aldıracağız ya ona biraz sonra. Abdestte ağzına su verdik, işte değdirdik. Ama o kişi, yatan kişi hayızlı bir kadınsa veya doğum yapan bir kadınken nüfesa, yani buna gusül gerekiyor. Gusülsüz olarak gitmiş bu. Böyle bir durumdaki kişiye ağzına ve burnuna su verilir. Orada bezlen yapılmaz. Ama öbür türlü bir insana gusül üzerine o anda vacip olmayan bir insan o şekilde guslettirilecekse onun abdestinde ağzına ve burnuna su vermeyiz. Anlaşıldı bu herhalde. Sonra ne yaparlar? Sümme yufizûnel mâ aleyhi. Sonra suyu üzerine dökerler. Daha ve yücemmeru seriruhu vitren. Kötü kokuları bastırmak. Kötü kokular çıkabilir orada. Çünkü habire bir şeyler çıkıyor. Ve ölüye de tazim için bu Allahu Teala'nın bir kuluydu. Öbür hayata gitti. Ona da bir tazim gerekiyor. Hürmet. Hem kötü kokuyu bastırmak için hem de ölüye tazim etmek için ne yapılır? Ölünün teneşiri tek bir sayı ile buhurlanır. Tek bir sayı. Buhur nedir? Bir koku yakıyorsun. Ateş. Hani böyle çubuk olur ya. Ya çubukla yakarsın veyahut da ateşin üstüne bir koku atıyorsun. Araplarda bu vardır. Mekke Medine'ye gidenler bilirler. Buhur atıyorsun üzerine. Oradan bir duman çıkıyor. Buhur, koku veriyor. Hem ortadaki kötü çıkacak olan kokuyu def eder. Hem de insan sevdiği kişiye tazim için onu güzel koku sürmek ister ya birine. Bak bedenine bir şey sürmüyoruz. Bedenine bir şey yok. Hatta biraz sonra söyleyecek. Saçlarını, sakallarını taramak dahi yok. Şusunun saçı başı dağınık kaldı. Yıkadık ya, düzeltelim falan. Bunlar yok.
Ölünün bedenine bir şey yapılmaz. Ama onun bulunduğu ortama, o ortamı hoş yapmak için tek sayı, vitir tek sayı demek 1, 3, 5, 7. Yani iki tane değil, çift sayı değil de tek sayıyla buhur ne yapılır? Koyulur, yapılır. <clears throat> Sonra ve yuglel ma'u bis sedri ev bil harsi. Mümkün olduğu vakitte o su sidir yaprağıyla. Sidir bir çeşit yaprak. Kızılcığa benzer ve kabuğu sert bir cisim meyvedir. Çiğde. Çiğde bitkisi var. Kızılcığa benziyor. Kabuğu sert bir meyve. Bu ölüyü yıkayacak olan su var ya, bu bitki o suyun içine koyulur. O bitki. Mümkün olduğu takdirde sedir yaprağı ya da harsta çövendir. Çöven nedir? Çöven de o da bir bitki. Yani tam nasıl bitki bilmiyorum. Çöven deniliyor. O otla kaynatılır. Şimdi tabi bunlara riayet ediliyor mu? Direkt oradan su geliyor basıyorlar mı? Allahu alem bilmiyorum. <clears throat> Normalde ölüyü yıkayacağın su kaynatılacak ve bunlarla kaynatılacak. Bu söylediğimiz bitkilerle. Bu bitkiler içine atılıyor. Aynı suyun içine çay atıyoruz. Biraz onun şeyini alıyor ya, sallama çaylar diyelim. Bunun gibi o bitki atılır. Onunla kaynatılır. Eğer feinlem yekun, eğer bunları bulamazsak neyi? İşte çöven otunu, başka sidir. Sidire çiğde deniliyor. Sidir yani çiğde yaprağını veya çöven denilen bu bitkiler bulunmazsa felmaul karahu, o vakit sadece su yeterlidir. Aslında bir insan kefenini hazırlıyorlar ya, adam yıllardır kefenini koyuyor ve bir şey yapıyor. Yani kefeni hazırlarken bu bitkiler bozulur mu bozulmaz mı orasını da bilmiyorum da, yani bu bitkilerin belki Türkiye'de olsa belki daha kolay elde edilebilir. Yani bunların elde edilmesi, yanında olması böyle bir durumda aslında ulemaların yaptığı şeylerdir, yapılabilir. Çok acil bir durum oldu, illa yıkanması gerekiyor. Ani bir ölüm oldu diyelim. Allah göstermesin. Hoş olmayan bir şey oldu. <clears throat> Cenazede acele etmek gerekiyor. Hatta böyle durumda kalkıp bunu sipariş verip bunu bekleyemezsin ki. Bunu aratamazsın ki zaten. Ama varsa imkan bunlarla yapmak daha iyidir. Yoksa bunlarla yapılır.
O vakit sadece halis su yapılır. Ve yugsel ra'suhu ve lihyetuhu bil hıtmiyye. Ölünün başı ve sakalı, yıkamaya başladık ya, başını ve sakalını neyle yıkar? Bil hıtmiyye, bil hatmiyye. Hatmi çiçeği. O da değişik bir çiçek. Tabi bu çiçekleri tanımıyoruz. Hatmi pembe beyaz çiçekli, bataklıklarda, sulak çayırlarda yetişen, çiçeği yumuşatıcı, kurutulmuş, kökünün kaynatılmış veya suyu temizleyici ve gargara olarak kullanılan bir bitkidir. Başını ve sakalını yıkarken bunlarla yıkamak gerekiyor. Zira böyle bir yıkama kiri çıkartmakta daha etkilidir. Sabun kullanmıyoruz bakın. Böyle bir bitki varsa bir kir, onu çıkarmakta daha etkilidir. Eğer bununla yıkama imkanı bulunmazsa o durumda sabun kullanmaya müsaade var. Tabii ki bu hüküm ölen kişinin saçı olduğu takdirdedir. Saçı yoksa zaten, saçı yoksa bu otu kullanmanın bir anlamı yok. Saçı yok, kafasını yıkıyor sadece. Ama saç olduğu için insan saçını yıkarken şampuana, sabunla yıkamıyor mu? Böyle ölüye o güzelleştirici sabunu, şampuanı kullanmıyoruz. Bu otları kullanıyoruz. Çünkü artık o gitti bu hayattan. Biraz sonra dışarı çıkınca saçı başı güzel kokmayacak. Bu ot kullanılır. Bu ot yoksa en azından kiri çıksın diye en düşük, en basit, markalı değil yani. Şu markadan alayım da bu saçını böyle yıkalım değil. En basit ne buluyorsan sabun olarak, ki zeytinyağı sabun olabilir yani. Hem zeytin yağından yapılmış, elde edilmiş. Bununla yıkanır. Sonra ne yapılırmış bakalım. Saçı başı yıkanır. Sümme yuzca'u ala şikkihil eyseri. Daha sonra meyyit sol tarafına yatırılır. Fe yughsalu bil ma'i ve sedri hatta yura ennel ma kad vasala ila ma yeli ettahte minhu. Sonra sol tarafına yatırılır ve bu yukarıda söylediğimiz su ve çiğde yaprağı ile yıkanır. Bu işlem ne zaman yapılır? Onun akan su teneşire, vücuduna akan su teneşire temas ediyor ve o her tarafına, sol tarafına, her tarafına su ulaşıncaya kadar bu şekilde bir kere yıkanır. Ondan sonra ne yapılır? Sümme yuzca'u ala şikkihil eymen. Daha sonra meyyit sağ tarafına çevrilir. Feyughsalu bil ma'i ve sedri hatta yura ennel ma kad vasala ila ma yeli tahtu. Yine demin ki o bitkilerle beraber su vücudun her tarafına ulaşıncaya kadar, akıncaya kadar ne yapılır? <clears throat> Bu şekilde yıkanır.
Sümme yüclisuhu, daha sonra oturtturulur. Sağa çevirdik, sola çevirdik. Şimdi oturtturuyor. Oturttururken ne yapıyor? Ve yusniduhu ileyhi, ve kendisine çeker. Arkaya geçer. Onu kaldırır. Düşmesin diye tutması lazım. Yani önüne geçerek oturtturmuyor. Kendi arkasına geçiyor. Onu ne yapar? Oturtturup kendisine yaslandırır. Ve içinde kalan pisliklerin çıkması için ne yapar onu? Hafifçe yemsahu batnahu, hafifçe karnını okşar. Meshan rafikan. Karnında bir şeyler var, oturtturuyor onu. Karnındakilerin çıkması için hafifçe karşınız karnını böyle bastırıyor hafifçe oturtturarak. Fe in haraca minhu şey'un, eğer bir şey çıkarsa gasalehu ve la yu'idu gaslehu. Bir şey çıkarsa eğer onu bir daha yıkar. Bir şey çıkarsa, bir şey çıkmazsa o yıkamayı ne yapmaz? Bir daha yapmaz. Sümme yuneffeşu bisevbin ve yec'aluhu fi ekfanihin ve yec'alul hunuta ala ra'sihi ve lihyetihi vel kafuru ala mesacidihi. Burada kalalım. Bundan sonraki meselede de bu yıkama işlemi bittikten sonra nasıl bir kefen kendisine verilecek, örtülecek. Daha sonra mezara konulurken neye dikkat edilerek mezara konacak? Mezara konduktan sonra nasıl bir işlem olacak? Geri kalan bahsi onları anlatacak inşallah. Burada kalalım. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.